Demokrasi mi? Hop ters kelepçe Enes. Abi vallahi bir şey yapmadım. Şakaydı ya. Twitch falan ortam.
Alev Hanım bir müsaade ederseniz.
Şey de arkadaşlar de.
Tamam.
Saçımda da kis çıktı de.
Arkadaşlar saçımda kis çıktı bak, aralara hep boşluk vallahi bak. Başka bir şey değil yani, yoksa pavyona gidip yemeyeceğim ya ulan var ya.
<laughs> Arkadaşlar duydunuz, arkadaş hasta, rahatsız, yazıktır, günahtır.
1 liran var mı? 1 liran var mı?
Şu anda iki impostor olabilir. Tam birini buldun, onlardan biri olmayabilir. Onların dışında garanti bir impostor var. İçinden biri de impostor olabilir. Bu nasıl kanı?
Sen
Nasıl vardı?
Türkçe katili ne anlattın lan?
Oyundan attılar.
Oyundan attılar.
Anasını s**ti oyunu.
Kim bunu yapar?
Günün teki işte.
Ha, aferin gerizekalı Samet. Aferin. Daha oynarsın GTA.
Niye bu kodumun tek elinde mi bu oyun?
Aynen öyle, bu koduklarımın elinde bu oyun. Bir daha bizi sokmayacaklar bu oyuna.
Anasını sokayım o zaman ben oyunu.
Ben oyundan attım.
Biz de işimizdeyiz abi.
Artık var bende. Boynum ağrıyor. Oğlum yalayacaksın ama işte bir kere ne olacak? Bırak. Ben bu hareketi ilk okulda yapardım. Yala! Yalayacaksın
amına kodumu böceği. Yala. Yalamıyorsan siktir
benim anasını siktimin çocuğu. Senin amına koymazsam neredesin lan, çık dışarı amına kodum veledi top kaşar suratlı.
Niye gülüyorum, Allah belamı versin.
Diz çökerek önüne ılık ılık akıtam <laughs> bir gümüş ibrik ile.
Ne diyorsun lan sen?
Destine abı revan. Salınarak giderken arkandan ben sokam, ard eteğin beline olmasın çamur aman. Kulaklarından tutam, <laughs> dibine kadar sokam. Şahtiyenden çizmeyi olasın yola revan.
Gördün mü beni? Görüyor musun beni şu an?
Yok,
Şu an görüyor musun?
Yok.
Gördüğün zaman söyle. Oğlum mal mısın? Orada tabii görmezsin.
Duvarın arkasındayım.
<laughs> Duvarın arkasında görmüyorum diyor amına koyayım.
<laughs> Lan adam diyor ki duvarın arkasında dur. Beni görüyor musun diyor. Görmüyorum yani hayır, benim yaptığım saçma bir şey yok.
Böyle hareketler yapıyorum ya. Sonra bir de onları ifşa gibi atıyorum ya. Yok işte zaten bilerek sevimli hareket yapıyorsun. İşte çirkin çıkmıyorsun, bilerek atıyorsun falan. Böyle ifşa mı olur? Beni şey yapmış. Ben de hemen buradan bir tane ifşa vereyim. SS alın.
Salak salak konuşma lan.
Ya öyle mi dersin?
Aa! Ay. O şehir sen. Şuradan merdivenden yukarı çıkıp.
Ne oluyor lan? Lan gaza getirmesene, inliyor a**ayım sabaha kadar. Bone alo. Sabaha kadar inler o, deli misin oğlum sen?
Merdivenden yukarı çık.
Modifiyeli mi full?
Hocam sen bırak, ben hallederim. Hocam hoş geldiniz. Ablacım çıkabilirsiniz arabadan, ben hallederim, park ederim ben. Valeyiz. Valeyim ablacım. Valeyim diyorum. Orospu.
Ya salak mısın? Şu an neye koptun? Allah'ım ya Rabbim, şaka yapılıyor gülünmüyor. Şaka yokken krize giriliyor ya. Oğlum dengesiz misiniz siz bak?
Ya sök at hızlı ama benim canım acışır. Ağlarım. Benim canım tatlı. <laughs> Öperiz mi? Anasını s**erim o zaman. <laughs> 12.000 kişi aynı anda mı? Vallahi böyle video bile izlemedim. En fazla herhalde 20 falan izledim.
Çile bile bile çile bele bele Allah Allah. Şaka da kadar kadar gider çile böyle böyle çile.
Bildiğimden beri duyduğum kaçıncı yalan bu? <laughs> Abi abi.
Ay ay ay, arkaya da çiçekli yorganını at.
Aa, bir şey göstereyim mi? Bak bak. Nasıl?
<laughs> Ölü mü var lan arkada? Tövbe tövbe. <gasps> Mehmet.
Abi bir şey soracağım.
Hı.
Gay değilsin değil mi?
Yani değilim şimdiye kadar anladım.
Okey.
Niye?
Duygusal boşluktasın ya, deneyeyim dedim.
Sen de ama ara ara deniyorsun ha şansını.
Yani neden
Gay mi? Ara ara deniyor Enes'im de. Valla.
Bak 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 yatağa bak. Vun vun vun.
Oğlum ben çocukken keşke böyle bir yatağım olsun demiştim lan.
Ben de
Ebu çık.
Ne oldu ne oldu?
Kanka.
Ayca her şeyi alır.
Bilgisayara format, modeme format,
Lan çocuğu ne oldu ne oldu diyorum, ne oldu ne oldu? Anlatsana ne oldu be adam? Ya geri zekalı bu salak ya.
Bilgisayarı taşı, bilgisayarı taşı.
Ya senin götünü ne oldu diyorum, ne oldu?
Dur
dur geldi ama.
Eve format çek.
Üniversite temsilcilerine sesleniyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi böyle pırlanta gibi gençler. Bunlar hani bu hangi kuşak bilmiyorum ama illaki bu kuşağı içerisindeler bunlar da, bu arkadaşlar Z kuşak mısın sen kardeşim?
Ben Z kuşak abi. Aynen evet.
Nasıl dolar?
Dolar süper.
10.000 lira geliyor. Hop. Güzel. Sizin sorunuz geliyor. Öpücük.
Öpücük.
Doğru. Yakalayamadınız.
Elbet yakalayamam beyefendi. Hanımefendiye böyle atarsan bana da böyle atarsan yakalanır mı bu ama?
Bu toplantılarda çağrı böyle, hep böyle çağrı.
Adaletsizlik.
Pes etmen gerekebilir. Durman gerekebilir. İşte o zamanlardan biri geldiğinde güçlü bir şekilde ayakta durmak zorundasın. Bana ne yaptın diye soracak olursan ben sana ne yaptığımı dolu dolu anlatayım evlat. Biraz acıklı ama şimdi hikaye zamanı.
20 tane imparatoru karşıma dizdim. Teker teker hepsine boyun eğdirdim. Gerekli her şeyi yaptım. Her şeyini, kaderini, dostlarını ve verebilecek her şeyi verdim. Onları piyasadan teker teker sildim. Ardından bana bir lakap taktılar. En karanlık zamanlarda bile ayakta durabildiğim için. Lord Voldemort dediler bana. Ünvanım büyük büyük demişleri sardı. Ardından insanlar benim ne kadar dirençli ve kudretli olduğumu gördükten sonra
Mahmut'u ortaya çıkardım. Ona zort dedim, buna zort dedim. Şuna pıt dedim, ona zırt. Ondan sonra eğlenmeme devam ettim. Sikimde değildi. Sikimde de olmayacak.
Yağmur ıslak mazeretler yükledi büyüyen yangınıma. Seviştim ve yoruldum, varıp gittim. Nakarat birlikte çek. Kan revan içindeyim, ah, gönlümün derdindeyim. Yerlerin dibindeyim.